Şimdi Kasımpaşa maçında da buna benzer bir oyun. Kapanan Kasımpaşa'ya karşı oyuna hakim gibi gözüken ama pozisyon üretmekte zorlanan. Bir kere Sergen Yalçın bu ligin şifrelerini çözmüş bir teknik direktör. Sabırlı oyundan, oyun disiplininden hiçbir zaman vazgeçmiyor. Oyun istediğiniz gibi gitmeyebilir. Yeterince pas yapamayabilirsiniz, pozisyona giremeyebilirsiniz. Kenara indiğiniz zaman ceza sahası içerisindeki oyuncuyu bulamayabilirsiniz. Ama oyun disiplininden dönen topları kazanıp tehlikesiz oyundan, özellikle kendi kalesinde hiç vazgeçmiyor. Yani Ersin'in hatalarını düşünürsen kısa düşen üç tane topunu çok da Erzurumspor'a pozisyon verecek bir durumu yoktu Beşiktaş'ın. Savunma kalitesi yüksekti. Oyun disiplininden hiç kopmadı. Bu ligin şifrelerinden bir tanesi şu. Çözmüş dediğim şifrelerinden bir tanesi. Oyununu oynamaya çalış, mutlaka bir bireysel hata gelecek. Ve bireysel hatayı Kasımpaşa maçında sol kenardan Abubakar'la buldu. Bu maçta Necip'le Ömer Şişmanoğlu üzerinden buldu. Fakat Erzurumspor bireysel hatayı yaptıktan sonra üstüne bir de stratejik hata yaptı. Yani evet bir sıfır geriye düşmüş olabilirsin ama bundan üç dört dakika sonrasında rakip kaleye dokuz oyuncuyla birden gitmeye kalkarsan ondan sonra bunun bedeli de dört sıfırlık skorla ödemeni gerektiren bir şey oluyor. Ee, çok gereksiz aynı oyun disiplinine devam etseydi bir sıfır iken biraz Erzurumspor için Raşat Muhammed'i de doğru zamanda oyuna aldı mesela Hüseyin Hoca. Bir fırsat doğabilirdi ama Beşiktaş adeta kamyonu freni boşalan bir kamyon gibi yokuş aşağı gitmeye başladı ondan sonra. on dakika on beş dakika içerisinde hemen hemen orta saha ve forvet oynayan her oyuncunun gol katkısı yaptığı, birisi asist olarak, birisi kilit pas olarak, birisi bitiriş olarak bir Beşiktaş seyrettik. Zaten açık alan olduğu zaman N'Koudou, özellik olarak Mensah, özellik olarak Abubakar, bunların hepsi boş alanı çok iyi değerlendiren ve dikine giden oyuncular. Vida da kendi özelliği doğrultusunda daha evvel çok fazla yan toptan, duran toptan skor yapmış bir stoper. Bugün de bunu çok ekstra bir golle e, devam ettirdi. Beşiktaş için bütün ayrıntılar pozitif. Bir tanesi de şu: Abubakar bundan sonrası için iyi oynar, kötü oynar ama gol krallığı adaylığında ben de varım dedi. Resmi olarak ilan etti.
sekiz gol.
Bana göre sponsoru da Gezal.
Penaltı mı?
Ya kural penaltı diyor ama bu hafta bu akşam olduğu gibi en az üç dört tane penaltıya ben inanmadım. Futbolun içerisinden gelen adamların hiçbiri de, ha, kuralı da tartışabiliriz bu arada. Ya kuralın da hatalı olduğunu düşünebiliriz ama kural penaltı diyorsa çok söyleyecek bir şey yok.
Bu sene çok penaltı veriliyor mu sizce? Bakın bunlar bu sene gol noktalarında başarılı olan oyuncular.
Bayağı çok.
Ya dün akşam ben bir şey söyledim, bir daha tekrarlayayım.
Hı hı.
Abi ceza sahası içerisinde artık dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Yani rakibine dokunduğun anda oyuncular da bazı şeylerin farkında, kendini bırakan bırakana. Yani bu V A R sisteminden sonra her müdahaleye penaltı çalmaya başlayan, bir şeyi kaçırmak istemeyen ya da kural doğrultusunda çok fazla penaltı çalan hakemler var. Çalmasa bu sefer müdahale var deyip dönüp gelip çalmak zorunda kalıyor. O yüzden ha diyorsan ki futbol daha izlenilebilir bir hale geldi, daha çok skor oldu, daha heyecanlı oldu diyorsan amenna. Ama bu kadar müdahaleli bir oyuna, futbol müdahaleli bir oyun, bu kadar çok penaltı çalınması bana çok doğru gelmiyor.